Bunlar tamamen öngörü ve istatistiksel, yani matematiksel hesaplar. Oradaki tercihlere, isteklere, okulun kadrosunun değişmesine göre hepsi değişebilir. Burada hepsini toplayacak olursak, 1. Ya kafanızda özel okul varsa zaten değerlendirin. Güzel burslar verdilerse gidin. Ama önceden de böyle hemen kayıt yaptırmaya değil de baştan tercihinizi de yapabilirsiniz. Oradaki pazarlığa bağlı. Yerel yerleştirmede tercihinizi, sıralamanızı iyi yapın. Etrafınızdaki hocalara, okulun rehberlik hocasına, okulun rehberliği yoksa ilçelerde kurulacak rehberlik komisyonlarına danışın. Okullara sorun, arayın sorun. Nedir, ne değildir? Ve yerel yerleştirmede lütfen ilk önce bir merkez kısmına, merkezdeki okullara, komşulara kaymadan ilk önce kendi okullarınızı tercih etmeyi ihmal etmeyin. Çünkü komşulara kaymak biraz zor. O ilçede, o komşu alanda, o okul